Bir kişinin kendi yargılandığı davada hukuk mücadelesi vermesi ne zamandan beri suç sayılıyor? Adnan Oktar davasındaki tarihi hukuksuzluklara bir yenisi daha eklendi. Geçtiğimiz günlerde bu davanın sanıklarından olan ve sözde örgüt üyesi oldukları iddiasıyla 20 ay tutuklu kalıp ardından tahliye edilen Meltem Daban ve Ferhunde Eda Babuna, sabah vakti evlerine yapılan bir baskınla gözaltına alınarak, aynı sözde örgüt üyeliği suçlamasıyla tekrar tutuklandılar. Öyle ki kendi yargılandıkları davada tümüyle legal olan, savunmaları için tanık ve delil toplamak amacıyla görüşmeler yapmak, masumiyetlerini somut delillerle kanıtlamak, akademisyen hukukçuların bilgisine başvurmak gibi son derece meşru savunma çalışmaları, suç gibi gösterilerek tutuklandılar. Bir kişinin yargılandığı davada kendi lehine tanıklar bulması, lehine olan delilleri toplaması, bu amaçla akademisyen hukukçuların bilgisine başvurması nasıl suç sayılabilir? Böyle bir suçlamanın akli, vicdani ya da hukuki hiçbir dayanağı olmadığı çok açıktır. Türkiye, demokratik bir hukuk devletidir. Ülkemizi bu tür dehşet verici hukuksuzlukların pervasızca yaşanabileceği bir ülke olarak göstermeye çalışan, derin devlet çetesinin oyunları elbet yıkılmaya mahkumdur. Yüce Türk adaletinin, kendilerini devletin üstünde gören derin devlet çetesine gereken cevabı vereceğine olan inancımız tamdır.